Yön Radyo dokuz8 Haber ortak yayın. Gündemin netlik ayarı için Günden Kalan Podcast Haber Bülteni. Günden Kalan Podcast Haber Bülteni hafta içi her gün saat 19'da Yön Radyo'da. Habersiz kalma.
dokuz8 Haber'le Günden Kalan.
Günden Kalan'a hoş geldiniz. Ben Alper Baran Esin. Eski CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sarayla müzakere edilmez, mücadele edilir sözlerine CHP Genel Başkanı Özgür Özel, müzakere de eden, mücadele de eden bir siyaset için yola çıktık yanıtını verdi. AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'daki Parlamenterler Arası Kudüs Platformu 5. Konferansı'nda konuştu. Erdoğan, İsrail'le artık ilişkilerimizi ticari anlamda başta olmak üzere kestik, kesiyoruz ifadelerini kullandı. Merkez Bankası'nın 2023 yılı kur korumalı mevduat zararı 833,4 milyar liraya ulaşarak 818,2 milyar liralık dönem zararını dahi geçti. 2 yıllık kur korumalı mevduat yükü ise 1 trilyon 58 milyarı aştı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne meclis toplantısında Türk bayrağının bulunmadığı ve İstiklal Marşı'nın okunmadığı gerekçesiyle soruşturma başlatılmıştı. İçişleri Bakanlığı müfettişleri belediyede incelemelere başladı. İktidar ortağı MHP'nin Rize Merkez İlçe Başkanı Seçkin Memişoğlu 25 lira olarak açıklanan yaş çay fiyatı için gülünç rakam diyerek hükümete çağrı yaptı. Türkiye'de geçen yıl 623 yabancı sermayeli şirket kurulurken 368'i Türkiye, 33'ü İran ve 16'sı Almanya ortaklı oldu. Bu şirketlerin 99'u ikamet amaçlı olan veya olmayan binaların inşaatı sektöründe kuruldu. İstiklal Caddesi'nde meydana gelen bombalı terör saldırısına ilişkin aralarında Ahlam Albasır'ın da bulunduğu 36 sanığın yargılandığı davada karar çıktı. Mahkeme Albasır'ın 7 kez ağırlaştırılmış müebbet ve 1794 yıl hapis cezasına çarptırılmasına karar verdi. AKP Kocaeli İl Başkanlığı, CHP'li İzmit Belediyesi ile AKP'li Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ekipleri arasında yaşanan tartışma sırasında kendini yere atarak yuvarlanan AKP'li İzmit Belediye Meclis Üyesi İbrahim Efe hakkında disiplin soruşturması başlattı.
AKP Grup Başkanı Abdullah Güler'le röportajının ardından gazeteci Fatih Atik, AK Parti'den gelen duyumlara göre muhalefetin çokça eleştirdiği partili Cumhurbaşkanı tartışılabilir dedi. Şişli Belediyesi ekipleri Şişli'nin Kanal İstanbul'u olarak anılan 24 bin metrekarelik rezerv yapı alanında yaptığı denetimde uygunsuzlukları tespit ederek inşaat alanını mühürledi. Milli Eğitim Bakanlığı uzun süredir üzerinde çalışılan yeni müfredat taslağını kamuoyuyla paylaştı. Bir haftalık sürede görüş ve öneriler alınacak. Tavuk fiyatlarının düşürülmesi için ihracat yasağı gündemde. Ticaret Bakanlığı'nın tavuk ihracatına yasak getirmeyi de kapsayan bir dizi tedbir üzerinde çalıştığı öğrenildi. Günden Kalan'la karşınızdaydık. Hoşça kalın.
dokuz8 Haber'le Günden Kalan.